Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'ta e, ilk defa, aslında Roblox'ta da ilk defa oynuyorum. İlk defa bir doğal e, korku oyunu oynuyoruz. Evet, şimdi şuraya oturalım. Biri reset çekti. Manison oynayacağız. Biraz heyecanlıyım. İlk defa Manison videosu çekiyorum. Dı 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 dı. Evet, oyuna girdik. Merle me, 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 Merle Manison diyor. İngilizceyi çok okuyorum. Şaka şaka okuyabilirim. <clears throat> Welcome. Your yeni evine hoş geldin diyor. Hoş bulduk. Sevdiğim biriyle televizyon seyret. Tamam. Aa, Emma Logan'a biri çarpmış arabayla. Ben de. Ne oldu? Bakın. Dev Savrul. Sen. Hı hı hı. Diyor ki Jack Logan diye biri varmış. Ee, Jack Logan işte. E, e, beni Manison yani e, konağındaki partiye çağırıyormuş. Akşam sekizde onun evine gideceğiz. Yani konağına. Evet, arabayı ben süreceğim. Hadi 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 arabayı ben sürmem gerekir. Hadi hadi çabuk çabuk. Evet, ben sürüyorum. Bak. Ben süreceğim arabayı. Hiç tuşun başında bekleme. Ben açarım onu. Bin lan arkama. Bin. Bak. Açtı. Ben açardım aslında. Açıl. Açıl hadi. Açtı. Tam açıldı şimdi. Daha çok açılsın ki çarpmayalım da takla atmasın hayvanımız. İlk önce ben çıkıyorum. Hem de en arkadaki evde olsam bile. Bak, şunları çarpmamalısınız arkadaşlar. Benden tavsiye. Aslında benden tavsiye desem ne olur ki? İşte bunlara çarparsanız ne olur? Ayvayı yersiniz. Yani canınız gider. Ölmezsiniz de. Canınız gider, sonra evde eve evde olaylara saklayamazsınız canınızı. Hadi gidelim. Devam. Duralım. Neden durdum ki orada? Burnum kaşındığı için. Buna çarpmamalıyız. Geç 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 geç. Bak, Emma Logan'ın mezarı. Burada. Uzaktan gördüm ya. İleri mi gitsem geriye mi gitsem? İleri geriye gitsem. Na, yana döneceğim. Tıs çıktı tıs çıktı.
Hemen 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 hemen. Vın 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 vın. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Devam edelim hadi. Vın, çok geride kaldık. Bok yedik mi yoksa yemedik mi bilmem. Hadi hadi gidelim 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 gidelim. Hadi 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 valla e, müzik çalırsa işimiz bitti. Lan arkamda adam. Kimse gelmemiş. En önde ben varım. İlk ben gideceğim. <laughs> Hadi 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 hadi. Hadi tamam. Aa, camda bak. Bak bak bak, adam camda arkadaşlar. Ne bakıyorsun lan? Sana bir taş atarım görürsün. Bal kabağı atacağım. Buradaki bal. Yok, bu çok ağırdır. Şu miniyi atacağım. Şaka yapıyorum, ne yapmasın lan? Atılmıyor. Evet, adamları bekliyoruz. Müzik çaldığı an içeriye gireceğiz. Lan nasıl çıktım ben o? Ben buradan çıkamam diye bek bekleyeceğim mi yani? Ananı satayım, ne oluyor? Ha, gel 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 geliyor. Beni tırsıtmak için mi yapıyorsunuz? Gelin lan gerizekalılar. Ee, bir... Üzerine çıkacak. Adamlar oyundan çıkar işte böyle. Lan görünmez, ismi yok bunun. Merhaba, ben sandalyeye oturmayacağım ki, bana ne? Şurada bekleyeyim de düşsün. Aa, aa shift lock'tayken böyle oluyor mu? Ana! Aa, karakteri koşturabiliyorum. Lan nasıl yaptım ben bunu? Bak buldum. Ananı satayım. Lan sene böyle e, hedef alıyoruz. Hedef alalım. Pat vurdum, şaka şaka. Shift lock'ta ben bunu nasıl yaptım? Aa, oyun bozuldu. Hedef dur. La, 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 la. Gitme lan, beni de al, beni de al, beni de alsana kardeşim. Beni de al. Ha ve oyunu bozdum mu? Shift lock'tayken nasıl mouse hareket ettirebiliyorum? Heh, tamam düzeldi. Hop. Shift lock, shift lock, shift lock, shift lock. Shift lock, shift lock. O, o ne lan? Kapat.
Şu loga basıp durunca oldu bence. Ben, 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 ben oturdum buraya ya. Ben oturmak istemiyorum. Kalkmak istiyorum ben. Aç. Çekil. Bak bu sefer burada korkmayacağım. Tek hedefim benim şu. Koşmak. No damage yapmak istiyorum. Ama yapamam zor. Yapmam zor. Yaparsam like'ınızı almam. <laughs> Abonenizi alırım. Tank olacak ondan değil. Bak maskesi var. Şimdi koşmaya başlayalım. Sen bilmiyorsun oyunu, ben biliyorum. Koş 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 koş. Lan. Ana kalp sesi geliyor muydu? Ana ya bana sıkıyor ya. No damage almam imkansız. Bilerek bana sıkıyorsun değil mi? Bana sıkıyor ya adam. Gelmiş burada bana sıkıyor. Yan yan koşabiliriz biz böyle. Geri geri. Lan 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 ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Zıpla. N- nereye gördüm ben orada? Aa, duvar dışını görebiliyorum. Daha göreyim bakalım. <clears throat> Bir yerleri göreyim. Ana. Ne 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 sıkış bak bak. O, o, o ne lan? Ha bu, burası boşluk. Lan koca evde bir oda var, anan ödüm kopar. Ne yapıyorsun lan? Gel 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 kanki buraya. Gerizekalı galiba bu. Açıl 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 aç. Beleşçi hemen peşinden geliyor. Şu an ben olmasaydım o görmezdi. Belki görürdü. Çünkü kendi kendine açıldı. Kapı. Vın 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 vın. Zıpla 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 zıpla. <clears throat> Zıpla zıpla zıpla. Burada yine korkutucu bir şey olacak. Ben bugün size gösteremezsem gösteremem. Canım sağ olsun. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz sabahtan beri. Şaka şaka. Çok uzun sürmüyor. Birazdan çıkacak. Sen oraya neden bakıyorsun? Korkacaksın yani. Ne dedim ben? Ha, ha bu ne? Bu canavar.
Ay şeyin içine düşeceğim. Hadi görüşürüz. Gel lan buraya. Gel. Gelsene lan. Gerizekalı sen. Gerizekalı mısın oğlum? Gelsene. Burada hiç hasar almamaya çalışacağım. O ne lan? Oo! Ana! O ne lan arkadaşlar, görüyor musunuz? Su. Nasıl ya? Ana açıl açıl açıl. Parkur vakti. Ha? Bir dakika. Geç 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 geç. Dur. Geç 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 geç. Dur geç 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 geç. Dur. Dur. Geç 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 geç. Tamam şimdi burada zıplayacağız. Zıplama şov. Zıplama şov. Dur, geç bekle lan beni. Geliyorum. Kanka geliyor ama canım gitti. Aa. Çık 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 çık. Lan lan lan. Lan git. Heh. Çabuk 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 çabuk. Heh, geç. Evet şimdi arkadaşlar bu odada da örümcekler böyle yerde sürünecek ama hiçbir yere çıkamıyor bu örümcekler. Buraya da çıkamıyorlar. Lan beni düşüreceksin gerizekalı. Dur lan. Dur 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 dedim sana. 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 Şimdi oraya çıksan da ne olacak? Çıkmasan da ne olacak? Parkur. Aa vallahi bu şanslı ya. Al al. Ben burada şimdi ne yapacağım? Canım hiç gitmeyecek. Sen mal olduğun için gidecek. Ha şimdi ne oldu? Evet. Beleş hemen geldim. Al ölürsün işte. Benim canımla eşitlendin sen de. Al şimdi senin canın daha az. Şimdi sen bilmeden direkt atlarsın gidersin. Git lan. Anam ben düşüyordum. Sen öl lan. Öl. Git. Git. Ananı satayım. Ah, git. Oy. Bir daha zıplamak yok. Ne de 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 de.
Şut dedi lan. Of, hadi lan. Git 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 git, bas gaza. Hadi açıl, görünmez duvar. Açıl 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 açıl. Görünmez duvar. Seni mi bekleyeceğiz beş yıl boyunca? Görünmez duvar sana diyorum. Görünmez duvar hadi hadi, hadi lan, görünmez duvar. Uf, görünmez duvar. Görünmez duvar. Of, başlayacağım ya. Hadi görünmez duvar. Ha ha git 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 git. Kapı kapanmasın. Çok kötü olur kapı kapanmasın. Ya sen yine malsın. Kapıya çıkmayacağız. Bak beni yapıyor ya. Beni izliyor bu şerefsiz. Beleşçi. Gidiyor. Gel. Mal. İnşallah. Beleş ya. Beleş vallahi beleş. Hayat beleş o. Beni takip ediyor değil mi? Aynen, beleşçi beni takip ediyor. Ananı satayım. Nereye girdim ben? Hadi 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 gidelim. Ya salak oradan gidiyor ya. Tak tak diye vuracak. Al. Gel mal. Seni mi bekleyeceğim ben? Gel. Ben kaçacağım ilk önce. Ben açtım kapıyı, ben kaçarım. Arabamız da burada. Hadi gidelim. Tık tak tık tak. Evet hadi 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 hadi. Evet. Evet hadi gidelim. Aman aman nereye geldik? Eve geldik. Ne yapıyorsun lan? Arkadaydı. Manison bitti. Oyun bitti. Evet ben bunun sonunu göstereceğim demiştim. Nereden biliyorum bunları? Çünkü ben bu oyunu yirmi dört kere bitirdim. Şaka şaka. Ama e, e, kaç kere bitirmiştim? on on beş on beş on beş. Bu da on altı oluyor şimdi. Bununla beraber on altı. Aa, karakterimi görebiliyorum. Baba, baba yürüyor. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.